Bakınız laiklik konusuna gelelim uygun görürseniz.
Lütfen.
Laiklik konusunun bilmem Atatürk'e göre laiklik, Hasan'a Mehmet'e göre laiklik diye bir yönü olamaz. Önce bir defa tabii bu kelime yabancı bir kelime, her zaman söylüyoruz.
Evet.
Ve bugünkü anayasada görülmemiş bir tezatla anayasa başlıyor. Hem diyor ki resmi dil Türkçedir, hem de daha kendisi anayasayı yazarken yabancı bir dil kullandı. Önce buradan şüphelenmek lazım. Acaba bunu burada muhafaza etmek isteyenlerin kastı ne? Kaldı ki bırakınız kastı mastı, ilmi olarak şu kelimeyi ele alalım. Dünyada iki yüze yakın ülke var. Biz bunların anayasaların hepsini inceledik ve Meclis Başkanlığı da bir kitap halinde takdim ettik. Bu iki yüz ülke içerisinde anayasasında laik kelimesini kullanan sadece iki tane ülke var. Biri Fransa, biri Türkiye. Bundan başka hiçbir ülkenin anayasasında laik diye bir kelime geçmiyor. Ülkelerin yarısından fazlası devletin resmi dinini bildiriyor. Mesela İngiltere, bizim dinimiz Anglikan Kilisesi'dir demiş anayasası.
Evet.
Diğer pek çok ülkede dinini bildiriyor.
Evet.
Fakat bütün bu ülkelerin hepsi sonunda diyor ki bizim devletimizin dini var ama bizim ülkemizde her dine mensup insan da aynı haklara sahip olarak yaşayabilir.
Evet.
Atatürk'ten burada ayrılıyorsunuz.
Sonunda, sonunda,
Çünkü anayasaya koyan, yani bizzat aman İslam maddesi
hayır yirmi dört anayasasında devletin dini İslam'dır diyen gene Atatürk'tü.
ama yirmi sekizde çıkarıyor. Ama yirmi sekizde çıkaran da Atatürk'tü biliyorsun.
Evet de yani onun için şimdi öyle dedi böyle, biz bunları, biz bunları hep istismar sayıyoruz.
Ya onun üstelik bir hata olduğunu söyleyerek
Bırakın şimdi meseleyi ilmi olarak konuşalım. Bak ben size diyorum ki iki yüz ülke var. Bu iki yüz ülke içerisinde bu kelimeyi kullanan Türkiye'den başka bir tek Fransa var. Ama Türkiye'nin dışındaki bütün ülkelerin hepsinde, hayır Müslüman ülkelerde dinini bildiriyor.
Hristiyan ülkelerini kastediyorsun sen.
Hristiyanların bir kısmı dini, bütün Orta Amerika, Güney Amerika devletler hepsi anayasalarında devletin dinini bildiriyor. Şimdi bildiriyor ama Türkiye'nin dışındaki bütün ülkelerde üç tane temel unsuru var laikliğin. Hepsi bu unsuru kabul etmiş. Diyor ki herkes inancında hür. Madde bir. Madde iki, kimse kendi inancını başkasına kabul ettirmek için şiddet kullanamaz.
Evet.
Hoşgörülü olacak. Huzur, sulh içerisinde herkes fikirlerini söyleyecek.
Evet.
Madde üç, Batı ülkelerinde orta çağdan bir etkileri var onların. Uzun süre kilise yönetimi elinde tuttuğu için diyorlar ki kilise teşkilatı devlet teşkilatına karışmayacak. Devlet teşkilatı kilise teşkilatına karışmayacak. Burada bir incelik var. Din ayrı devlet ayrı demiyor. Devlet teşkilatı kilise teşkilatı, kilise bu. Kilise kendi kanunu kendi yapacak diyor. Ayırmış. Tamam.
Bunun ama altında bir tek mana yatıyor e, Sayın Erbakan.
Ne yatıyor?
Yani son derece basit. Yani bu laiklik e, şu veya bu şekilde tartışıldığı zaman şu geliyor ortaya.
Hayır, hayır, hayır.
E, buraya şeriat gelir mi, gelmez mi şeyi. Hemen bunun altına bu e, şeyi geliyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce şimdi laikliği konuşuyoruz ve dünyada laiklik nedir bunu konuşuyoruz. Bak, dünyada laiklik demek din ayrı devlet ayrı demek değil. Biz gençliğimizde biliyorsunuz Almanya'da uzun müddet çalıştık. Evet. Almanya yeni kuruluyordu elli bir, elli bir elli dört yıllar arasında. Alman meclisinde bir haftadan fazla yeni kanunlar çıkartılırken kilise ne diyor, Papa ne diyor, bunlar müzakere ediliyor.
Evet.
Laiklik budur. Dinleyeceksiniz, bakacaksınız, iyisi güzeli neredeyse karar vereceksiniz. Ama bütün dünyada böyle olmakla beraber dünyada bu iki yüz ülkenin içinde bir tek ülke var, bu da Türkiye. Türkiye'de böyle değil. Değil dediğimin delili nedir? Bizzat anayasanın kendisi. Alın anayasanın yirmi dördüncü maddesini okuyun. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir paragraf bulamazsınız. Bu yirmi dördüncü maddede ne diyor? Diyor ki hangi dine ait bir konu olursa olsun ve ne surette olursa olsun,
Dini istismar etmeyin ya.
hayır istismar demiyor, ne surette olursa olsun din ve dince mukaddes şeylerden bahsedilemez diyor. Şimdi dini istismar ne demek?
İşte onun altına.
Bir defa bu sözler hepsi uydurma sözler. Yani ben bir konuda bir fikrimi söylüyorum. Efendim şunu kaldırmak için niye elini kullanıyorsun? Elini istismar etme denir mi? Bir insanın kendi fikri dininden gelir, ilminden gelir, yetişme kültürün nereden gelirse gelir. Önemli olan fikrin kendisidir. Onun için mesela bir milletvekili vefat ettiği zaman bir dakika saygı duruşunda bulunulsun diye bir iç tüzük teklifi geldiğinde birisi çıkıp da siz bunu Dalai Lama'dan mı aldınız? Yoksa bilmem şuradan mı buradan mı diye bir sual soruyor mu? Bakıyor, işine geliyor. Birisi de çıkıp Fatiha okusun dediği zaman işine geliyorsa kabul et arkadaş.
Ama birisi de çıkıp ileride e, ben e, dinsizim e, dediği takdirde, e, biri çıkıp da ben layığım, yani anladığım şekilde layığım dediği takdirde e, ondan birlikte yaşayabilecek misiniz?
Evet. Evet. Evet.
Yani onu
Tabii elbette. Herkes, biz bin dört yüz yıllık bir tarihin evlatlarıyız. Bizim tarihimizde başka türlü inanç sahiplerine en ufak bir baskı yapılmış mıdır? Bunu yapan Batı'dır. Bizde her zaman her inanç sahibi beraberce yaşamıştır. Şu söylediğimiz prensipler var ya, yani herkes inancında hür olacak. Kimse şiddet kullanmayacak. Bunları bizim en güzel tatbik eden ülke biziz.
Ama hocam din adına uygulanan şiddete de tanık olduk bu ülkede, yapmayın. Yani bir yandan da din adına din istismarı ile çok şiddet olayı yaşadık. Yani bir anlamda zaten konma nedeni de o değil mi?
Bunların hepsi, evet şimdi bakınız siz Avrupa'nın bütün şeyine bakınız. Peki ya laiklik adına, ki laiklik Türkiye'de din düşmanlığı şeklinde tatbik ediliyor. Böyle yerleşmiş. Ya bunun adına yapılan zulümler?
Bunlar kitaplara sığmaz. Ben geçen sefer meclis konuşmasında Nurcu kardeşlerimizin yıllarca nasıl mahkemelerde süründürüldükleri ve bu süründürmenin tek sebebinin Kur'an tefsiri mahiyetinde olan Nur Risalelerini okumakta olduğuna dair bir kitap ve bunun haritasını göstermedim mi? Bu nedir bu? Öyleyse ne yapacağız? Temele döneceğiz. Herkes inancında hür olacak. Kimse kendi inancını başkasına şiddet kullanmayacak. Türkiye'de la, biz laikiz deyip laikli İslam düşmanlığı adı altında kullananlar asıl bunu çiğniyorlar.
Yani laiklik yanlış anlaşılıyor diyorsunuz.
Yanlış anlaşılıyor tabii tabii elbette.
Siz yoksa laikliğe karşı değil.
Yani laikliğe karşı değilim.
Laiklik, tabii laiklik, laiklik dediğimizi tarif edeceğiz. Herkes dininde hür olacak. Kimse şiddet kullanmıyor. Bunun bekçisi biziz.
Hocam siz anayasadan kaldıracak mısınız laiklik maddesi?
Ama efendim bu kelime, bu kelime yanlış kullanıldığı için kastedme, tarif edeceğiz.
İktidar olursanız ana... Yani tarif mi edeceksiniz, kaldıracak?
Diyeceğiz ki aynen bunu yazacağız.
Kaldırmayacak.
Herkes inancında hürdür. Kimse kendisi inancını başkasına kabul ettirmek için şiddet kullanamaz. İşte bu kadar. Ama kimse, herkes kendi inancını yaşayacak. Ve bak ben geçen gün meclisteki konuşmada ne yaptım? Lozan Anlaşması'nı gösterdim. Bakınız Lozan Anlaşması otuz yedinci maddeden kırk üçüncü maddeye kadar beş tane maddesiyle Türkiye'deki azınlıklara hangi hakları tanımış? İşte Türkiye'deki Müslümanlar da bu hakları istiyor.
Yalnız o zaman bir anayasayla kalmaz herhalde, medeni kanunda girer, tevhid-i tedrisat kanununda girer. Yani egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Eğer onlarda, eğer onlarda insanların inancına, hangi inançta olursa olsun baskı, baskı yapan, insanların inancına zorla baskı yapan, yani gerçek manada laikliğe aykırı hükümler varsa, tabii bütün sizin değil, ben dünyanın anladığını hakem alıyorum.
Bütün yargı sistemi, bütün kanunların değişmesi lazım. Yani sizin anladığınız anlamda var onlar için.
Bunu ben böyle anlıyorum de, bir de herkesin değil, yalnız Türkiye'deki biz laikiz diyen bir fosilleşmiş, artık çok şükür nesli munkariz olmuş üç beş kişilik bir grup var.
Hay herkesin bir laiklik tanımı var.
Bütün altı milyar insanın içinde bunlar, bunlar iktidarda falan değiller çok şükür.
Ki iktidardalar bir.
Artık bittiler. Hayır, iktidarda değiller. Bir tek bunların kendine mahsus bir anlayışları var. Bunlar diyorlar ki bir şey iyi de olsa, güzel de olsa, herhangi bir dinde varsa biz bunu konuşturmayız bile. Buna ateizm denir. Bu fiilen ateizmdir. Ateizmi biz benimseriz. Hiçbir dindeki hiçbir şey konuşulmayacak. Anayasanın yirmi dördüncü paragrafı dikkatle okuyun. Bu biz ateistiz manasını taşır.
Ama siz diyorsunuz ki ateistlere de yer olmalı toplumda yani.
Onun için ana elbette ama herkesi ateist muameleye tabi tutmaya hakkınız yok. İşte bu laikliğe aykırı. Türkiye'de laik kelimesi laikliğe aykırı tatbikata